İnsanoğlu tarih boyunca birçok hayati sorunun yanıtını aradı. İnsan niçin var? İnsan neyle yaşar? Yaşama amacımızı nasıl buluruz? Mutluluğun sırrı ne? İnsan neye göre karar verir? Sanırım bu gibi soruların yanıtlarını arayışımız hiçbir zaman sona ermeyecek. Her zaman bu soruların yanıtlarını bulmaya çaba göstereceğiz. Müşteri ve deneyim serisinde de zaman zaman bu gibi soruların yanıtlarını kendimizce vermeye çalışacağız ve şimdiye kadar verilmiş yanıtları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bugünkü sorumuz ise pazarlama dünyasının da uzun yıllardır yanıt bulmaya çalıştığı bir soru. İnsan neye göre karar verir? Aslında ekonomi dünyasında bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz yetmişli yılların sonuna kadar bu sorunun yanıtı basitti. Cevap da mantığına göreydi. Fakat bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Amos Tversky ve Daniel Kahneman Prospect Theory, yani Türkçe'ye ümit veya beklenti teorisi olarak çevirebiliriz, Ee, başlıklı bir makale yayınladılar. Ve bu makalede de aslında farklı seçeneğin olabileceğini tüm dünyaya gösterdiler. Makalelerinde Tversky ve Kahneman bir çalışma yaptı. Aslında ben de dün Instagram profilimden benzer bir, e, soruyu takipçilerimle paylaştım ve yanıtlarını birazdan sonuçları sizinle de paylaşacağım. Bu makalede, bu çalışmada iki tane soru soruldu deneylere ve iki sorunun da iki şıkkı vardı. Birinci soru şuydu. Hangisini tercih edersiniz? A şıkkı iki yüz elli dolar kazanacaksınız. B şıkkında ise yüzde yirmi beş ihtimalle bin dolar kazanacaksınız. yüzde yetmiş beş ihtimalle hiçbir şey kazanmayacaksınız. Şimdi durup düşünelim. Siz olsaydınız hangisini tercih ederdiniz? İkinci soruya geçeyim. İkinci soru ise A şıkkında yedi yüz elli dolar kaybedeceksiniz. B şıkkında ise yüzde yetmiş beş oranla bin dolar kaybedeceksiniz. yüzde yirmi beş oranda ise hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Peki burada tercihiniz hangisi olurdu? Size hemen takipçilerimin, e, tercihlerini ve sonuçlarını paylaşayım. Birinci soruda yüzde elli beş oranında A seçeneği tercih edildi ve garanti para alındı. Ki Kahneman'la Tversky'nin de yine bulduğu sonuç, e, buna benzer. İkinci soruda ise aslında biraz daha bu biraz daha çarpıcı. yüzde yetmiş beşi katılımcıların, e, benim, e, anketimde B seçeneğini tercih ettiler ki ankete iki yüz elli, e, civarında katılım oldu. Yine K-, Kahneman ve Tversky'nin sonucunda da aslında buna benzer sonuçlar çıktı deneyinde ve orada da, e, Kahneman ve Tversky şu sonucu, şu çıkarımı yaptılar. İnsanlar kaybetmekten çok korkuyorlar. Yani bir tarafta kazanma var, bir tarafta ise kaybetme var. Kazanmak güzel, kazanmak için risk alabiliriz ama kaybetmek bizim için çok daha fazla acı veriyor. Dolayısıyla bir şeyi kaybetmemek için elimizden geleni yaparız ve orada, e, kaybetmemek için çok daha fazla risk aldığımızı buldu Kahneman ve Tversky.
Aslında bu e, çıkarımı başka bir deneyle daha perçinleyebiliriz. iki bin yılında Sheena Iyengar ve e, Mark Lepper'ın yaptığı bir deney. Çok popüler bir deneydir aslına bakarsanız. Reçel deneyi. Bu deneyde de ilk olarak altı çeşit reçel e, müşterilerin tüketimine ve e, satın almasına sunuluyor ve insanların ne kadar reçel satın aldığı kayıt altına alınıyor. İkinci günde ise bu sefer reçel çeşitleri artırılıyor ve yirmi dört çeşit reçel e, müşterilere sunuluyor. Normal şartlar altında çeşit arttığı zaman insanların daha çok reçel alacağını düşünebiliriz. Rasyonel dünyada bu böyledir aslına bakarsanız. Ama sonuç hiç de öyle olmuyor. yirmi dört çeşit reçel olduğunda insanlar on kat daha az reçel satın alıyorlar. Dolayısıyla burada aslında çıkarılan sonuçta şu var. İnsanlar yirmi dört çeşit reçel olduğunda yanlış yapma, yani yanlış reçeli seçme ihtimalleri çok daha fazla. Ve bilinç altında bu yanlıştan kaçmak için hiçbir reçeli almama tercihinde bulunuyorlar. Çünkü siz bir tercih yapmazsanız yanlış tercih yapma ihtimaliniz de takdir edersiniz ki ortada olmaz. Dolayısıyla ilk çıkarımımız şu: insanlar kaybetmekten hiç haz etmezler ve kaybetmedikleri ya da mümkün olduğunca daha az kaybettikleri seçeneği tercih ederler. İkinci çıkarımımız için Incognito kitabına ve David Eagleman'a gidiyoruz. David Eagleman kitapta şunu anlatıyor. Beyin bir karar anına geldiğinde arka tarafta bir simülasyon yapmaya başlar. Ve bu simülasyonda kendine şunu sorar. Ben bu karar anını daha önce yaşadım mı? Bu karar anı veya buna benzer bir anı daha önce yaşamış mıydım? Orada eğer evet yaşadım yanıtı veriliyorsa ikinci bir soru sorar. Peki deneyimim nasıldı? Pozitif miydi? Negatif miydi? Eğer pozitifse yüreklendirici şekilde pozitif olarak bu kararı ve o tüketimi yapma konusunda beyin kendini motive eder. Eğer negatifse tam tersi bu karardan cayar ve o ürünü, o servisi satın alma kararından vazgeçer. Dolayısıyla burada da aslında daha önceki deneyimlerimizin ve hatıralarımızın ne kadar önemli olduğunu bize söylüyor David Eagleman. Yine ilk deneydeki aktörlerden birisi Daniel Kahneman'a gidelim ki Daniel Kahneman iki bin iki yılında Nobel Ekonomi Ödülünü alan ekonomist olmayan ilk, ilk insandı. Kahneman bir e, psikiyatrist ve psikiyatrist olarak Nobel Ekonomi Ödülünü iki bin iki yılında e, aldı kendisi. Kahneman'ın yaptığı kolonoskopi hastalarıyla yaptığı ünlü bir e, deney var. Bu deneyde de Kahneman şunu buluyor. İnsanlar, e, insanların iki tip benliği vardır. Birincisi deneyimleyen benlik.
İngilizcesiyle experience self. İkincisi ise anımsayan benlik. İngilizcesiyle remembering self. Ve diyor ki insanlar bir deneyimi yaşarken deneyimleyen benliktedirler. Fakat o deneyim bittikten sonra akıllarında, tortularında hatırlayan benlik kalır ve karar vermelerine aslında yardımcı olan ve karar verme tercihlerini yöneten de deneyimleyen değil, hatırlayan benliktir. Ve hatırlayan benliğe de en çok etki eden şey o deneyimlerken o deneyimdeki en üst veya en alt nokta, bir de deneyimin en son noktasıdır. Yani siz bir klasik müzik konseri dinliyorsunuz. Konser çok güzel gidiyor. Konserin sonunda eğer kötü bir ses duyarsanız ve bir cızırtı gelirse aslında sizin hatırlayan benliğinize o cızırtı yer ediyor ve ne yazık ki siz o konseri bir iki hafta sonra arkadaşınız sorduğunda çok da iyi anımsayamıyorsunuz. Fakat kararlarınızı verirken bu anımsamanız çok kıymetli. Anımsadığınız o deneyime göre pozitif mi negatif mi neyse ona göre karar veriyorsunuz. Dolayısıyla ikinci çıkarımız şu: insanlar hatıralarındaki duygularına göre karar verirler. Gelelim üçüncü çıkarımımıza. Burada benim de çok sevdiğim bir e, akademisyen var, Dan Ariely. Dan Ariely'nin e, M I T'de profesör kendisi. E, Akıl Dışı Ama Öngörülebilir, Akıl Dışının Mantığı gibi kitapları da var. E, bu ikisini de öneririm. Akıl Dışı Ama Öngörülebilir kitabında da olan çok ünlü bir deneyini sizinle paylaşacağım. Bu deneyde Ariely bir e, Economist dergisinin aboneliği üzerinden M I T'deki öğrencilerine bir deney yapıyor. Deneyde ilk grupta üç seçenek var. Birinci seçenek dijital abonelik. Economist nokta com dijital aboneliği elli dokuz dolar. İkinci seçenekte hem, pardon, ikinci seçenekte basılı abonelik var. Basılı dergi aboneliği yüz yirmi beş dolar. Üçüncü seçenekte ise hem dijital abonelik hem de basılı abonelik var. Yine yüz yirmi beş dolar. Şimdi baktığınızda dijital elli dokuz, basılı yüz yirmi dokuz, yüz yirmi beş, dijital artı basılı yüz yirmi beş. Aslında ikinci seçenek gereksiz. Yani kimse gidip de e, basılı artı dijital yüz yirmi beş dolarken gidip sadece basılı dergi aboneliğine yüz yirmi beş dolar vermez. O zaman ikinci seçenek niye var? Aslında olmaması lazım diye düşünebilirsiniz. Bu e, deneyi yaptığında, yaptığında Dan Ariely birinci gruba şunu görüyor. E, öğrencilerinden yüzde on altısı dijital aboneliği seçiyor. yüzde seksen dördü ise dijital abonelik ve basılı dergiyi seçiyor. Şimdi ikinci seçeneği çıkartıyor Dan Ariely ve ikinci öğrenci grubuna bu sefer deneyi yapıyor ve ilk seçenek dijital abonelik elli dokuz dolar, basılı artı dijital abonelik de yüz yirmi beş dolar seçenekleri var elimizde. Burada normalde rasyonel bir dünyada olduğumuzda hiç, hiç tercih edilmeyen yüzde sıfırdı birinci e, deneyde ikinci seçeneğin tercih edilme oranı. Dolayısıyla hiç tercih edilmeyen bir seçeneği siz ortadan kaldırırsanız rasyonel dünyada bir şeyin değişmemesi lazım.
Ama tabii ki olay öyle olmuyor. İkinci deney grubunda öğrencilerin yüzde altmış sekizi birinci seçeneği, yani dijital dergiyi seçiyorlar ki bu oran birincide yüzde on altıydı. yüzde on altıdan yüzde altmış sekize çıkıyor bu. Ve ekonomiste daha çok para getirecek olan basılı artı dijital abonelik yüz yirmi beş dolarlık abonelik ise yüzde seksen dörtten yüzde otuz ikiye düşüyor. Dolayısıyla hiç tercih edilmeyen bir seçeneği seçenekler arasında koyarak Economist dergisi daha fazla para kazanabilir aslına bakarsanız. Aslında bunun farklı farklı yönlerini biz günlük hayatta da görebiliyoruz. Örneğin sinemadan şey aldığınızı düşünün. Mısır aldığınızı düşünün. üç tipte üç boyutta mısır vardır. Küçük boy on lira, orta boy on beş lira, büyük boy yirmi lira. Şimdi bu rasyonel olarak artıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ama siz eğer küçük boy on lira, büyük orta boy on yedi lira ve büyük boy yirmi lira yaparsanız, yani orta boyun fiyatını artırır ve büyük boya daha da yakınsamasını sağlarsanız büyük boy mısır çok daha fazla satar. Çünkü insanlar bilinç dışında şunu düşünürler. üç lira daha fazla veririm, büyük boy alırım. Ama rasyonel olarak benim büyük boya ihtiyacım var mı? Aslında büyük boyu tüketebilir miyim diye düşünmezler. Dolayısıyla bu yönlendirmeyle çok daha fazla kar edebilmeniz mümkün. Buna benzer bir şekilde yine Amerika'da şöyle bir örnek var. Bazı hamburger dükkanları şunu yapıyor. Menüye çok astronomik fiyatta bir hamburger koyuyorlar. Örneğin hamburger fiyatları altı dolar, yedi dolar, sekiz dolar, on dolara kadar çıktığını düşünün. Menüye bir tane yirmi iki dolarlık bir hamburger koyuluyor. Bu yirmi iki dolarlık hamburgerin koyulma nedeni aslında onun satması değil. Diğer hamburgerlerin altı, yedi, sekiz, dokuz, on dolarlık hamburgerlerin daha uygun fiyatta olduğu algısının yaratılması. İşin özünde diğer hamburgerler satsın diye o yirmi iki dolarlık hamburger menüye dahil ediliyor. Günlük hayattan örnek verirsek aslında şöyle olabilir. Yani siz yanınızda eğer sizden daha uzun bir arkadaşınızla geziyorsanız ne yazık ki daha kısa algılanma olasılığınız daha yüksek veya tırnak içinde sizden daha yakışıklı, daha güzel biriyle sürekli vakit, vakitinizi geçiriyorsanız sizi görenler onun yanında sizi daha çirkin, yine tırnak içinde bulabilirler veya dediğim gibi daha kısa e, bulabilirler veya daha az yakışıklı bulabilirler. O yüzden bu biraz da algılar karşılaştırmayla yapılıyor. Buradan üçüncü çıkarımımıza geliyoruz. İnsanlar karşılaştırma yaparak karar verirler. Şimdi toparlarsak üç tane çıkarım yaptık. İnsan neye göre karar verir bölümünde. Birinci çıkarım Tversky ve Kahneman'ın Prospect teorisinden yola çıkarak yaptığımız çıkarımda insanlar kaybetmekten hiç haz etmezler ve kaybettiklerini hissettikleri seçeneği mümkün olduğunca seçmezler ve daha az kaybetme yönüne seçenekte seçmek için kendini motive ederler. İkinci çıkarımımız Eagleman ve Kahneman'dan yola çıkarak yaptığımız çıkarımda insanlar hatıralarındaki duygulara göre karar verirler. Üçüncüsü ise Dan Ariely'den yola çıkarak yaptığımız çıkarımda insanlar karşılaştırma yaparak bir karşılaştırma sonucunda karar verme yönüne adımlarını atarlar. Umarım çok faydalı olmuştur. Umarım yeni bir şeyler öğrenebilmişsinizdir ve sizin kafanızda yeni dünyalar e, yaratılmasında bir nebze de olsa katkım olmuştur. Lütfen beğendiyseniz e, bunu kanalda da beğenmeyi ve e, lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Bir yandan da paylaşırsanız, beni etiketlerseniz ayrıca mutlu olurum. Çünkü benim bu e, bölümleri yapma motivasyonum aslında günün sonunda insanlara faydalı olabilmek ve faydalı olabildiğimi gördükçe de ben daha çok mutlu oluyorum. Eğer sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız, beni de etiketlerseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Bir sonraki bir sonraki bölümde de bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.